Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir öyle nasıl yapılır videosuyla daha beraberim. Nasıl yapılır videomuzun nasıl yapılır yeni serimiz. Şimdi Nox şimdi bugün tanıtacağımız program Nox arkadaşlar. Nox nedir? Şimdi yani arkamda Arim var.
He? Selam.
Gel kameraya gel, gözük bari. Nox nedir arkadaşlar? Nox
No.
telefonda girebildiğimiz ama bilgisayara giremediğimiz uygulamalardır arkadaşlar. Bildiğimiz gibi Clash of Clans falan vesaire.
Play Store.
Aynen Play Store'daki şeyler. BlueStacks'i biliyorsunuzdur. BlueStacks çok yavaş. 10 saat beklemeniz gerekiyor ama Nox hiçbir şekilde öyle değil.
Açılması bak çok bug oluyor ya.
Aynen açılması, aynen BlueStacks çok sıkıntı ama Nox'ta aynen Pokemon Go hileli versiyonu da var.
Burada Pokemon Go hilelisini de indir.
Öyle de yapabilirsiniz. Hemen açılıyor gördüğünüz gibi, şu böyle kısa sürede doluyor. Açılıyor. Bekliyorsunuz. Açılıyor. Çok kısa sürede açılıyor arkadaşlar.
Selamun aleyküm, adım Azrail şarkısı söyleyeyim bir de.
Yok lan.
He?
Yok.
O kadar da uzun değil.
Yok yok.
Çok daha kısa.
Evet, geldik arkadaşlar. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bildiğimiz telefon gibi, tablet gibi.
Yavuz kaç Ağustos olduğunu da biliyor. <laughs>
Aynen kaç Ağustos olduğunu da biliyor, otomatik gösteriyor. Friday Ağustos 19.
Şarjımız şu an full galiba. <laughs> Hep full oluyor.
<laughs> Şarjınız full gözüküyor yani gördüğünüz gibi. Steam'e girelim. Steam'e falan da girebiliyorsunuz yani.
Play Store'dan indirin oradan.
Play Store'dan indirmeniz gerekiyor tabii ki bunları da.
Love Yer.
Live yer ve yani bu İskenderun'da arkadaşlar kim o oyunda gördük nasılsa yani aynı yerdeyiz.
Playing Dota 2.
Aa, Dota oynuyorlar.
Find Dragon.
Funny Dragon.
Archon bu arada.
Bu Archon bu arada arkadaşlar. Ali'nin arkadaşı Artem. Archon.
Leonardo.
Facebook'a girelim. Ben de Facebook açmadım. Light bu. İşte böyle. Bu uygulamayı tanıttık. Kısa videolar oluyor böyle videolar ama kamerası da güzel galiba.
Pokemon Go. Vallahi mi diyor?
Dur bekle, webcam'i kapatayım ben videoda, belki gözükür. Videonun webcam'ini kapatayım. Heh, kapattım. Geldi mi?
Şimdi olduğu için şimdilik olmuyor. Normalde olurdu.
Dur kapatıp yeniden açayım.
Videoda olduğu için boş ver.
Bekle bir daha deneyeceğim. Bir şey facecam'i kapattım. Aa, şimdi geldi, dur. Yoksa kapatmam adamı. Yok dur. Ha, aynen kapanmamış facecam.
Ya
Şöyle.
lay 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 lay.
Şimdi şöyle. Otomatik Google Sign In. Bu ne lan? Neyse işte bu da böyle bir Nox'a böyle bir program arkadaşlar, böyle yapıyorsunuz. Okey diyorsunuz.
Hyperfox'tan gördük orada.
Hyperfox'tan mı görmüşsün?
Evet, orada Pokemon Go hilesinden gördük.
Arena Hyperfox'tan görmüş. Arena Hyperfox'tan görmüş. Onun da buradan selamlar. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.